GameRoomTR'den herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Ben Cihan.
Ben Berke.
Evet.
Ve ama bu sefer Furkan yok. <clears throat> Gördüğünüz gibi.
Sonra çekeriz Furkan'la.
Aynen, Furkan şu an dışarıda.
Psikolojide.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Soraka ilk defa oynuyorum. Ya çok önceden oynamıştım da hiç hatırlamıyorum.
Harbi mi? Abi oynayamayacaksan değiştirebiliriz.
Abi sen,
Ney?
Değiştirebiliriz oynayamazsan.
Nasıl yani? Mal benim çara mı gireceksin?
Ha.
Gel Red'i coverlayak belki.
abi sen de sanki ranked'dayız ha.
Olsun. Jungle'ları yok zaten. Çok saçma.
Adamlar jungle'lar yok sen ne diyorsun?
Abi bir şey, e, hangisini açayım dur bakayım.
Abi istiyorsan ya bak bunun manası vardı, man manası da var, heal'i de var.
Aynen. Bu ne? Yazmıyor ki abi. Hangisi? Deniz.
Hı.
Hangi W'su ne bunun? E ya da E'si.
W'su heal heal. W
Bak ee, aynen W heal, E'si şey, mana ve silence, Q'su da
mana. Ultisi herkese herkese can ultisi.
ha Q'su da şey böyle yukarıdan bir şey atıyor.
Ha ha tamam hatırladım.
W aç yani ya en başta.
Aynen W açtım.
Quinn'in manası bitiyor mu abi çabuk?
Kimin?
Quinn'in.
Abi Queen'i hiç
Abi senin Quinn şeyli mi? Skinli mi?
abi yok yok şey ya. Benim çar değil ki asıl. Ban.
Ha aynen. Bu arada Berke'nin hesabı değil o.
Abi bu Quinn skinli mi?
Berke ban yedi.
Abi o Quinn skinli mi?
Hayır değil abi, Allah Allah. Normal tipi bunu Queen'in. Aa bak dedim abi, Urgot mid dedim ben sana.
Sıçtım lan o zaman.
Aha oyun altı indi. Neden?
Birisi aramıştır. Ve o arada bir oluyor ya.
Düzeldi.
Oh oh oh.
Of bize var ya, bize kimler gelebilir?
Oh iki tane şey kaçırdım. Oh oh adam sikti.
Draven yukarı gittik. Oha yalnız bir de bir dakika. Bir de Trine'la şey geliyor.
Tren gelmesin. Abi tren gelmesin.
Abi Irelia da gelmesin, nasıl o daha kötü.
Abi oha oha oha.
Dal şuna ya.
Ben mi dalayım? Dal şuna diyor ya. Bunun cooldown ne kadar yüksek.
Evet abi W'nun öyle öyle hemen atma, adamın canı azaldığında falan at. Sona falan değil oğlum o. Asiktir alamadım.
Bak W şeyi de veriyor ha. Armor da veriyor, unutma. Bana ilk el bastığında.
Fark ettim. Abi ne yapıyor lan bu gerizekalılar? Ah o tutsaydı çok iyi olacaktı.
Oğlum vardım var mı? Koy vardı.
Abi hel bastım. Gir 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 alırsın, ikisini de alırsın. Flash at. Ah, siktir.
Flash'ım yok ya. Atmıştım zaten kaçmak için.
Abi bu mallar niye böyle bir şey yaptı ki ben anlamadım.
Abi çok saçma oldu yalnız ha.
Evet de ya iyi kurtardık yine.
Abi yok. Orada flash'ım olsa double vardı var ya.
Abi kim geliyor karşınıza? Kim var karşınızda?
Irelia ile Master Yi.
Abi Real Maske ikisi kasılırsa var ya biz onları alamayız.
<laughs> Evet.
Şu zaten şu hayvan zaten. Real'da zaten hayvan. Ne kasıyor? Master Yi'nin ne kastığını anlıyor biliyor musun? Hiçbir şey yok adamın.
Abi benim lastikler ölmüş ya.
Abi ayakkabı üç bot başlamış. İkisi de potları bitti heriflerin. İyi girdik lan.
Abi. Abi çünkü
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu E karşı takıma da mı basılıyor?
evet o silence atıyor.
Ha, karşı takıma basınca silence, kendine basınca shell.
<laughs> Mal bre bariyer bastı boku bokuna.
Şey.
<laughs> Salak.
Hemen mi?
Ee,
Yalnız skin'i güzel Urgot'un.
Abi yalnız karşıdakiler biraz salak gibime geliyor.
Gibi mi?
abi Urgot bilmiyor.
Abi Master'ın Master'ın runesi yok.
Yani söyleyebilirim. Harbi mi diyorsun? Abi belki de düşük level'lar geldi diyeceğim de. Ha sen kaç level'sın?
Aa aynen.
Abi otuz otuz bu da otuz.
Belki onu da al, belki onu da al, belki.
Alacağım.
Abi şeyi kaç peki?
Ya asist nasıl yazmadı lan?
Mal win'i üç yüz bunun. O kadar da az değil. Abi şimdi zaten alakası yok ki bu şeye göre, level'a göre geliyor.
E tamam abi benim kadar falan.
Belki base gidiyorum.
Hayır abi win, win bayağı değiştiriyor yalnız.
Evet.
Abi kaç olabilir ki? Ben üç yüzdeyken de proydum. yedi yüzde.
Ya geri zekalı.
Mal üç yüz üç yüz bunun win'i üç yüz ha ne?
Ya bebe ya.
Abi söyle tamam üç yüze.
Ne diyorsun lan?
Talon'dan bahsediyorum ben, Talon'dan.
Ha onu, onu bilmiyorum.
Size laf etmiyorum.
Ben nereden bileyim? Belki düşük olabilir onunki. Olabilir mi?
Hayır abi adam mal gibi girdi ya. He did flash diyor bir de amına kodumun malı. Next Blue'yu bana ver yavrum.
He tamam tamam özür özür biraz salaklık yaptım Deniz. <laughs> Tamam tamam.
Oo, Sion gerizekalı Sion ölürsen. Öldü aptal. O ikisini de alabilir şu an ha Sion. Berke ne yaptın abi?
Abi Master arkadan girdi, ben ne yapayım? Yalnız bizim Sion kasarsa biter oyun ha.
Ya Sion iyi oynuyor. İkisini birden alabiliyor şu an.
Harbi.
Ha. Ama ben Q...
O siktir.
Diyorum ya. Zaten kasılmış Sion'u sen biliyorsun. Lifesteal, attack speed bitiyor zaten o.
Benim Q bir tek vuruyor mu? Silence silence yok değil mi?
He. Abi girme ya. Şuna bak la. Adam tower altı giriyor alıyor ya. Benim ultim gelsin var ya Cihan. Sıçacağız ağızlarına bekle.
Ama senin ulti o kadar iyi değil ki.
Abi yok çok iyi ya. Abi, abi ben de onu iyi değil sanıyordum ama çok, harbi çok iyi bunun ultisi. Hele kastıktan sonra var ya sikiyorsun. Ben yalnız hala Master'ın ne kastığını anlamadım. Adamın ne runesi var ne bir şeyi var. Oha bir de sana kill vermiyorum Deniz o.
Ya yok sorun değil ya.
Oğlum
Alamazdım zaten.
<coughs> ne yapıyorsun lan?
Geldi.
Girmez ki o. Aha. Oğlum vur. Ya kaç koşuyorsun Master, beni küfür ettirme şurada ya.
Aa vardı aldım boku bokuna ya.
Oğlum ne boku bokuna koyarsın.
Of, oğlum şeyleri yok ya jungle'ları.
Belki gel oğlum gelirler.
Abi adamlar gelir. Normal gelir adam.
Aynen. Daha çok geliyorlar öyle.
İyi, oha helal lan.
Helal.
Oha ölmedi. Ulti denesem mi? Ama çok uzak ya, çok uzağım şu an.
Dene. Aynen uzak kalıyor değil mi?
Bize mi diyorsun?
Ha.
Ha.
Abi yok ona, sen gelene kadar o gider. Hatta canı doldu bile zaten. Aslında
Adamı R S S S S S S
on dur ward var görürüz tamam.
R
Var oğlum.
Ama hatta dalarsak alabiliriz lan Urgot'u.
Aynen.
Değil mi? Abi benim biraz speed olsa ben onları alacağım da.
Abi U- Urgot midde zaten şu an.
R dedim ya.
Abi ben Furkan'ı özledim.
Oğlum şu smart picklere şeyi R'yi de getirselerdi ya da var mı?
İyi lan.
R. Hani S S var ya, R yok.
Evet bence de öyle bir şey gelseydi keşke değil mi?
Hmm.
İyi la, benim pasif iyi vuruyor lan.
Aynen o bayağı iyi vuruyor. Helal.
Eyvah.
Vay noob abi.
Ne ilk ne kasıyorsun lan sen Lux'a?
Ha?
İlk ne kasıyorsun?
Abi Doran's Ring ondan sonra Aten Yes mi ne?
O şey at, e, Magic Resist vereni kasıyorsun. Hem mana hem
Hı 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 hı.
O iyi item ya.
power hem Abi o çok iyi oluyor ya.
Çok seviyorum.
Harbi çok iyi oluyor o item. Bir de şey geliyordu değil mi o? Mana regen geliyor, çok iyi oluyor. Manam.
Aynen aynen.
Aynen.
Manam çok çok bitiyor çünkü. Baksana yarılandı manam.
Abi hatta bir level'da bir E atıyorsun, yarı mana falan gidiyor.
Aynen.
Mesela şey kasana kadar, Rod of Age falan kasana kadar onu kasmak daha mantıklı.
Şeyin var mı? Exatus'un var mı?
Var var.
Tamam. Dalsınlar falan. Bunlar dalacak belli zaten de. Dal daldıkları an dal.
Deniz ölürken söyle ulti atarım da ultim yok daha.
Ok.
Birazdan ol- olacak.
S S ha. Tryndamere şey.
Banana power.
Ama bu çok komedi ya banana.
Aynen.
O Türkçesi şey diyor. Boynuzumu ne sandın? Harbi muz diyor. Valla.
Aha ultim geldi Deniz, ölürsen söyle.
Tamam. R. Aa yanlış skill açtım.
Tren yok ha, dikkat et.
Ay ulti bastım yanlışlıkla.
Al işte.
Abi sen, sen o, ilk kullandığın şeyler de hep böyle.
<laughs>
Orianna'daydı da böyleydi.
Aha mas tren geldi, tren geldi Berke Berke.
Ben verdim abi Strike için.
Nerede lan?
Mal ya, bana fokus yaptı. Geri zekalı. Kaç abi.
Abi hiç skillim açık değilmiş ya.
<laughs> Abi kaç.
Götü götüne ulti bastım ya. Bekle bekle bak o master'ı nasıl alacağım ben.
Fark
Ha?
alamadım.
Ya balını gördün mü Cihan?
Evet. Şu an var ya Deniz gelsen var ya triple ultiyle.
Harbi diyor.
Deniz triple atarsın ultiyle ya.
Dur gelirim. Şu adamı biraz daha zorlayayım da.
Gir abi gir abi.
Abi yok yok girme ya. Sütunu var.
Abi helim gelsin gir.
Abi Irelia'nın sütunu var.
Abi ne olacak? Uzaktan vuracaksın.
Abi sütun sütun. Adam üstüme attı hem de sütun atacak zaten. Aa, Ignite'ım da varmış. Unuttum Ignite'ı ya. Hep...
Gelen mi? Geliyorum.
Gel gel.
Abi gel gel double double.
Gel direkt ulti at abi zaten gelmeden.
Abi gel şuraya ulti at.
Tamam. Oha! Abi aldınız adamları. Sikim.
Lan bana nasıl asist yazmadı yine ya?
Abi evet bazen böyle saçma bir şey oluyor. Mesela Furkan bana heal basıyor, asist yazmıyor bazen. Support oynarken. Mesela bir kere şey olmuştu bak, Blitz'le çekti vurdu havaya. Ben öldürdüm. Harbi diyorum şey gelmedi. Asist gelmedi Cihan. Bazen oyun çok saçmalıyor ya.
Ben de farm yapayım biraz.
İyi blue geldi la bana.
Abi yalnız Draven'ı alamıyor.
Alıyor lan Draven'ı.
Abi adam iki versus bir yani şimdi laf etmeyelim.
Aynen. Bir de aldı yani.
Abi iki versus bir de Sion yani.
Adam iki bir sıfır oynuyor abi.
Ha tamam la. Oğlum adam diyor gank or I will lose.
Abi doğal olarak yani. Ne yapıyorsun?
Abi, abi zaten Trynd'ın ultisi geldi mi?
Benim
Trynd tower altı girer. Trynd...
Berke Berke yürü gerizekalı.
Ne? Gir.
Abi z- geçiriyorum adamı.
Şeyin yok mu? Exodus'un yok mu?
Yok.
O o basma basma hiç.
Oh luck.
Za. Al artık ya. Ben ölünce mi oluyorsun abi?
Abi ne bileyim fazla damage yok bunun bir level'da ya. Özür vallahi.
Gördük.
Ha?
Bir level dediğin amına koyayım kaç level oldun lan?
Da yedi işte ya.
Ha siktir.
Abi yine yüz damage'im var, fazla yok. Bunun da rune yok zaten.
Lan! İyi ölmedim.
O bir şey yapamaz da sana. Geleyim.
Yarağımı yapamaz. Yok.
Bak ultim var.
Gerek yok ya.
A P mi oynuyor? Hayır A D. De A P Urgot mu var lan zaten?
Abi var, kalkanıyla vuruyor. Ama çok saçma oluyor. Gideyim mi?
Sen bilirsin. Ama yok ya, Q bitirdim.
Girdi. Oha uçuyor lan.
Abi ne yapayım?
O hayvan. Helal.
Biraz K S M'si oldu ama benim de kasılmam lazım abi.
Biraz mı?
<laughs> Ama ben indirmiştim yani canını.
K S Ha.
Şimdi şey etme.
Bana ne K S M diyor bir de Allah'ım yarabbim. Şimdi video çekmesek ben öyle bağırırdım ki. Neyse.
<laughs> Biliyorum.
Athene'yi bayağı bir kastım yani, bayağı böyle. bin iki yüz kaldı.
Athena diye oyuncu var lan.
Aa.
Evet.
Değil mi?
Athene, Athena abi işte.
Allah Allah Allah.
Bot size geliyor mu gank bu?
Banana kal. Hayır. Hiç gelmedi.
Ha şimdi geldi.
Şimdi geldi.
Players trying.
Ne oluyor la? Ya bunu alırlar ha.
Tr- Trying'e dikkat edin beyler.
Ölür bu salak.
Evet. Öldü zaten gerizekalı.
Abi Talon bilmiyor çok ama yine iyi kötü değil.
Yeah.
Burada. I love you bitch. Come here boy. E beni sikeceğim ama bu ne ya? Çok garip oynuyor adam.
Belki kule altı girsene lan.
Oh, flash'ım da yok. Siktir beni.
Dur bekle, Q atsın o. Gir.
Vay. Vay anam vay halime. Oh be geldi.
Ben tankladım abi ya, şaka gibi.
Helal. Ya sikeceğim seni şu Q'nu. Abi bu nasıl slow atıyor bana?
Abi onun şeyi ya. Bir şey atıyor ya sana böyle pıs diye.
Ha.
O slow abi işte. O yani. Yoksa böyle çok skillim bir şey değil.
Kaç canım var senin? yedi yüz. Of. Abi ya.
Abi Urgot kasılırsa var ya çok gıcık oluyor, ben diyeyim.
Can talonu bana versene.
Verdim abi.
Ha tamam. Adam mana please mana please diyor da o yüzden dedim.
Yalnız şey diyeyim mi Deniz, o biraz sonra seni çok gıcık edecek o var ya.
Abi şu an gıcık ediyor zaten.
Abi ölmüyor sonra var ya, ölmüyor.
Hiçbir sik yapamıyorum adama. Bir E tutsa var ya öldü adam.
Mal lan bunlar.
Abi valla Prime Run niye skin almış la bunlar?
<laughs> Allah işte Draven de buraya geldi.
Trine o Trine'in skill'i bir de şey ha. Ee,
Şey Legendary.
<laughs>
bin sekiz yüzlük.
Bir de Legendary skin'i var la salan.
Aa, aa. Ya sikim seni orospu attı bir de.
Berke yapma şöyle saçma saçma hareket.
Oğlum zıplıyor geri geliyor ya şu an.
Ebesini sikeyim ya, adam canını doldurdu.
Ya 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 ya. Can can can. Şuraya ward koysana.
Bekle. Deniz buraya yaklaş diyeceğim de.
Abi ben adamla siki, sikişmeye çalışıyorum.
Çüş. Berke, Berke.
Oo Evoris. Benim şey atmadığını bilsem der ne kadar.
Öldüm ya. Oha, Sion turret'ı aldı, bana asist yazdı. Ben bu kadar.
Proluk işte ya. Pro.
Ha tam
Bana yine asist.
Canım kalmasın.
zamanında öldürdün ha.
Gel Draven'ı alırız lan.
O Draven.
Allah.
Aha. Abi bu noob ya bunlar. Oh oh oh. Double kill. Hadi be.
Ulti Deniz ulti.
Ulti yok, demin attım şey için.
Allah seni deli be!
Lan gerizekalı. Sen kaçıyorsun yarram.
Ya kalkan yap dedim orada.
İşte abi sen kaçtın kalkandan. O an.
Abi ultim var, şu salak master'ı çok kolay alır.
Dur dur ben geliyorum.
E yok aman okuyayım. E yok. Yi nerede?
Soraka çok zevkli lan.
Lan!
Abi ölme Deniz, geri zekalı gibi.
Yok yok. Abi biraz geriyeydiniz.
Geldim geldim. Hel basacağım. Gel mana da basayım, hel de basayım.
Eyvah.
Oh yeah.
O verdi, çok verdi.
Pek şeyim olmasa da. Ya biraz verdi oğlum.
Abi hel verdi de mana vermedi.
Değil.
Mana vermiyor.
Senin vermen lazım ya. Aha A P'n yok ki o yüzden. Aha lan.
İyi ya, Athene'yi tamamlıyorum. O siktir.
O işte ya.
Abi Urgot geldi biri. Ya birisi gelsin şuraya.
Ne oldu lan?
Ben base gideceğim. I need to go base.
Gel gel alak, alalım Urgot.
Param.
Deniz canını doldurdum lan.
İşte abi o yüzden gitmemeye karar verdim.
Gel la gel la gel gel gel. <laughs> Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ha?
Hadi turret al.
Kule altı girelim.
Bak o talon girecek.
Oo, lag oldu.
Talon gir, talon gir.
Helal öldü o.
Lan! İki.
Bak çok kasi oldu lan.
Olsun.
Şu an Deniz içi içini yiyor ama video çektiğimiz için çaktırtmıyor da.
Yok lan.
Abi yok ya, artık artık pek siklemiyorum K S attığınızda.
Oğlum bir dakika lan, turret kesince de mi asist yazıyor?
Evet.
Oha.
Oğlum eskiden böyle bir şey var yoktu.
Aynen yoktu.
Allah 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 Allah.
Fail'ı gördüm ya yalnız, yalnız bendeki.
Hı?
Adamları şur adamlar dümdüz dizilmiş, ben çok ters yerlerine attım. Lan niye e, e atmadı? İyi ki atmadı ama.
Bekle bekle.
Of of of. Espriler espriler. Abi vardı ama pek aslında var.
Al işte ya, ulti attı.
Za.
Allah'tan bu salağın vurmuyor ya.
Ben de ona karşı ulti atarım diyecektim ki. Buyurun.
Oy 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 oy.
Damage'ler damage'ler. İyi la.
Video çekiyorsun değil mi?
Aha.
<laughs>
Abi Queen'ine bir de kim noob diyordu?
Ben.
Abi ya base niye gidemedim ben hala.
<laughs> Aynen lan.
Ace attık neredeyse.
Abi ayakkabım mı yok?
Şu medium'u abi very low da yapmayayım ya. Shadow'u düşüreyim bari.
Kasıyor muydu video?
Arada bir F P S düşme oluyor.
Abi o Fraps'tan dolayı.
Ben de hiç sevmiyorum. Oh Shadow. Ama Shadow gidince de böyle bir aydınlık oldu ekran. Çok değişik oldu.
Gel gel.
Oo.
Abi niye bastın egzozu ya?
Abi mal gibi exhaust attım adam.
Oha yalnız abi ikinci turda mı aldınız? Cihan kendine can versene kardeşim.
Oo, pro.
Geliyorum geliyorum. Çok uzakta da olsam geliyorum reis.
Allah!
Abi yapmayın şöyle. Niye dolaşıyorsunuz ki sizlerle orada? Geliyorum. Aha geldim lan.
Abi ne oluyor ya?
Vallahi geldim.
<laughs> Abi süreyle basacak.
Adamlar dört kişi bana dalıyor. Noob'lar mıdır nedir be?
Vallahi geldim.
Abi biri gelsin ya, ölüyorum. Ölüyorum. Çime girmedi.
Abi biz de burada cebelleşiyoruz.
Ma.
Gerizekalı.
<laughs> Kime girmedi ya?
Buradayız Cihan biz.
<laughs> Çime girseydi ölmüştüm tabi.
Dur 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 dur.
<laughs> Deniz gel gel Urgot'a.
<laughs> Abi fark ettim niye?
Gördün mü?
Aynen fark ettim.
Sana hel full canlı hel bastım asist gelsin diye. <laughs> Bak bak K S'yi izle.
Bak K S'yi izle.
Biraz da kilimiz olsun değil mi? Ah be, atamadım.
<laughs> Çok iyiydi. Hop sorry diyeceğim diyeceğim de. W T F noob your choice. Let the game begin bitch.
Adam bize yazıkla Ignite almıştı.
<laughs> Aynen.
Ben görmedim Ignite'ini, bana ne? Bir zekalı.
I think you didn't kill this noob de. Onu alamayacağımı düş-, onu alamayacağını düşündüm de.
Yok artık Berke.
Ne?
Sen ne yapıyorsun? Gerizekalı.
Abi Master gaza, Master var ya çok acayip gaza geliyor ha.
Lan bir yardım.
Lan nasıl ölmedi? Lan Cihan. Abi hiçbir şey yapamıyorum adama.
Oh kaçtım.
Fail'ımı izledin mi Cihan?
Oh.
Onu ben alacağım.
Süreyle basmasaydım ölüyordum.
Godlike. yedi sıfır yedi bitches.
Allah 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 Allah.
Zikerler.
Ne kassam la? Aegis kasayım değil mi?
Valor, Valor.
Ne ayakkabısı alayım lan?
Abi e, cooldown.
Değil mi?
Cooldown ayakkabısı e, turuncu şeyi yap, geliştirmeyi.
Yapmayacağım oğlum, geliştir.
Etrafa armor mu veriyordu, öyle bir şey yapıyordu.
Ben geliştirme yapmıyorum.
Niye? Karşı mı?
Aynen ya abi, geliştirme kötü ya. Alışamadım bir türlü geliştirmeye ben de.
Gereksiz bence.
Bence güzel olmuş yine.
Ulti atacaktım da vazgeçtim birden.
Haydi bastır Türkiye ye ye.
Ya hala ne geliyorsunuz?
Oğlum ben yokken yapmayın.
Hop abi var ya K S'yi atacaktım. Atacaktım K S'yi. Hop K S gain. Hop hop kastı.
Za belki alamadım.
Ya çok hesaplamıştım.
<laughs> Çok hesaplamış.
Hadi be.
Ah be, asist yap.
<laughs> Harbi K S'ye çalıştım yani.
<laughs> Bir de söylüyor ya.
Lan.
Sonra topu alak.
Aynen.
<laughs> Urgot'u tuttu ya.
<laughs> Aynen.
Ya abi bunu nefret ediyorum bunun bu şeyinden.
Abi topa gelir misiniz?
Abi vaz-, vazgeçtim ben ondan sonra. Abi Ozan PlayStation yapmış.
He?
Ozan PlayStation'ı yapmış diyorum.
Nasıl yapmış?
Abi ama adamda P E S yok ha.
Evet abi. Ozanlar'da mı gitti?
Veya FIFA. Ha dün gittik. Geçmiş olsun Oğuz amcaya.
Ozan'ın PlayStation'ı manyak lan ama.
Süper silim aynen. Bayağı iyi. Yani yemeyecek lan reis.
Ne olacak oğlum ya? Ben ölsem ne olacak?
Ozan'ın kaç subscriber'ı var?
Bilmem.
Ozan'ın mı?
Ozanların diyecektim herhalde.
Ozan'ları ne bileyim tanımıyorum. Ozan'ın diyorum ben de.
Hangi Ozan lan?
Ozan diyorum ya. La Ozan değil mi işte?
Oğlum kimin subscriber'ı var lan? Bizim Ozan'ın falan yok ki öyle bir şey.
Ay sikiyim. Biliyor musun yine bana yazdı ama. Hadi törüt.
Lan asist yazmadı.
Törüt törüt. Aa.
Aa.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.